Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar burada yaban domuzunun üstünde bir boss var. Adına bakamadım tam. Dev öcüymüş. Dev öcü seviye beş boss. Şimdi dev öcüyle kapışacağız. Dev öcüyle kapışmadan önce maalesef bu kadar burada öcüler çok agresifler ve çok doğuyorlar. Normalde yani sola kasmaya bırakırsam burası iyi bir kasmalık yere benziyor. Aha. Oha. Yaban domuzu üstünde geliyor. Gayet hızlı koşarak geliyormuş dev öcüye. Şu dev öcü. Buranın herhalde bu haritanın en güçlü boss'u dev öcü sanırım. Ama etrafı temizleyelim. Biraz şöyle bir atımızın üstüne çıkalım. Atımızı çağırdık. Atımızın üstüne çıktık. Dev öcü yaban domuzunun üstünde. Biz de atımızın üstünde başladık kapışmaya. Dev öcünün de güzel yaban domuzu var. Yalnız dişinin birini biz mi kırdık, kırık dişli miymiş bilemedim. Dev öcü. Dev öcüyle kapışıyoruz. Sanırım bu haritanın en güçlü boss'u da dev öcü. Yani Kral Boba vardı bir ara. O da bayağı güçlüydü. Onu da kestik. Öbür haritalarda kaldı. Kaç tane? altmış sekiz tane karanlığın kutusu. Karanlığın sandığından olmuş. Az olmuş ama ya. Neyse şimdi bu hıyartoyu da yedirelim de. Bunları kapatalım. Alacağımızı aldık zaten. Deveciyle kapışıyoruz. Bir inelim. Şunu açalım. Şunu açalım. Şunu da açsana lan. Dehşeti hala açamadım. Heh, aç. Şimdi devacıyla kapışmaya devam. Sersem mi yiyoruz arada da açamıyorum ben anlamadım. Skill'leri bazen çok iyi attıramıyoruz. Aa, yarı yarıya indi işte devecinin canını kritiğe indirince vuruş gücümüz yarı yarıya düşüyor. Deveci de çok sert vurmaya başlıyor. Fixlaşan çizme ne alaka ya? Bunu da alalım bakalım belki. Ya hiçbir şey vermiyor. Bot bottur, yedirelim gitsin. Ah, deveciyi de öldürdük, öldüreceğiz derken yanını gene fulledi.
Arada sersemlik yiyoruz sanki ya. Bağışıklığımız olmasına rağmen. Dev öcüden de yiyoruz. Okçularından da yiyoruz. Da ölmüyor, yırtıyor bak. Gene tam ölecekken canı fırlayacak muhtemelen. Aha öldürdük. İnelim. Cesaretin pelerini al. Tecrübe yüzüğünü al. Başka neyi var? Altın keneti al. Beceri kitabını al. Bronz keneti al. Bunlar ne ya? Yeter bu ikisini de. Şimşek atma mı? Beceri kitabı şimşek atma mıymış? Şimdi şu saçma bu mu kenet? Lan ata da bir yol diyeceğim. Ata takılıyorum, adamlara takılıyorum, hiçbir şey alamıyoruz. Altın kumaşı al, oymayı al. Altıyı al. Zümrütü boş ver. Karanlığın sandığı almamışız. İşe bak. Aykut oymayı al. Muhaberebe kılıcı. Artı beşi al. Zümrüt işlemeyi al. Yelpazeyi al. Hı. O neymiş? Artı altı bir şey yok. Ya artı beş, bunda da bir şey yok. Ne bu lan? Nasıl değere düşürüyorlar? Lan! Allah Allah. Gereksiz gereksiz işler. Hortlak dişi alacağız. Hortlak dişini de aldık. Beceri kitabı bir işe yaramayan beceri kitabıydı. Burada ekstra bir şey kaldı mı? Ekstra bir şey kalmadı. İyi. Burada iksir, halkalar malkalar, bunlar işe yarayan bir şey yok. Şu hortlak dişi şeytanlara güçlü, güçlü artı şeymiş. Artı beşmiş, çok bir şey yokmuş. Artı yedi, artı yedi, artı altı, artı beş.
Tamamdır. Keseceklerimizi kestik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dev öcüyü de kestik. Hoşça kalın. Bay bay.